Jesus'un bileti kesildi. İşte yerine düşünülen 3 isim. Şampiyonluğu kaptırmanın yanı sıra ikinciliği de tehlikeye giren Fenerbahçe'de Jorge Jesus dönemi bitmek üzere. Şampiyonluk yarışındaki en kritik virajda defans oyuncuları Samet Akaydın ve Attila Szalai'nin performansının düşmesi pahalıya mal oldu. Her iki oyuncu da önem seviyesi yüksek maçlarda bireysel hatalar yaptılar ve goller yenmesine neden oldular. Jesus'un düşen formlarına rağmen bu ikiliyi bozmaması ise tepki çekiyor. Portekizli hocaya veda etmeye hazırlayan Fenerbahçe yönetimi adaylarını belirledi. Bunlar Dinamo Kiev'in hocası Lucescu, Adana Demirspor'un hocası Montella ve Trabzonspor'u şampiyon yapan Abdullah Avcı. Lucescu yaptığı her açıklamada Türkiye'yi ikinci ev olarak gördüğünü söylemişti ancak 77 yaşındaki hocanın Dinamo Kiev'le 2024'e kadar sözleşmesi var. Montella Akdeniz ekibinde iyi işler yapmış olsa da Milan, Roma, Sevilla, Fiorentina gibi üst düzey takımlardaki macerası kötü bitmişti. Abdullah Avcı geçmiş yıllarda da Ali Koç'un çalışmak istediği bir teknik direktör. 59 yaşındaki çalıştırıcının sarı lacivertlere sıcak baktığı ve teklif beklediği öğrenildi.